Türk futbolunun beşinci şampiyonu Bursaspor yasta. Pazar sabahı kalp krizi geçiren ve yoğun bakımdaki tedavisi solunum cihazına bağlı kalp piliyle yürütülen Bursaspor Başkanı İbrahim Yazıcı hayatını kaybetti. Açıklama tedavi gördüğü hastanenin başhekimi Profesör Doktor Nadir Şener'den geldi. Şener, Sayın Yazıcı hastanemize kalp durmasıyla gelmişti. Ciddi bir yoğun bakım sürecinden geçti. Yoğun bakım sürecinde hayati riski hep devam etti. Bu sabah saat altı otuz sularında yeniden bir kalp durması yaşadık ama tekrardan geri döndürüldü. Ancak durumu kötüleşerek devam etti. Saat on üç kırk itibariyle Sayın Yazıcı'yı kaybetmiş bulunuyoruz dedi. İbrahim Yazıcı daha önce Trabzonspor maçı sonrası kalp krizi geçirmiş, Antalyaspor maçı sonrası da yüksek tansiyon rahatsızlığı nedeniyle tedavi altına alınmıştı. Yazıcı'nın vefatı sonrası başta Türkiye Futbol Federasyonu olmak üzere Süper Lig kulüpleri başsağlığı mesajı yayımladı.